Evet, bugün gezeceğimiz yer Portekiz ülkesinde Braga şehrinin hemen yakınlarında bulunan Bom Jesus Do Monte kutsal alanı. Burası Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen bir yer. Haç yeri. Çünkü burada İsa'nın son günü, çarmıha gerildiği gün yaşatılıyor. Evet. Tabi buranın en büyük bir başka özelliği de burada bulunan merdivenler. Hacı olmak üzere buraya gelen Hristiyanlar bu merdivenlerden yukarı çıkıyorlar. En tepedeki manastır ise Kudüs'teki Kıyamet Kilisesi'nin benzeri olarak yapılmış. Burası, kilisenin bulunduğu yer ise İsa'nın çarmıha gerildiği yer olarak tasvir ediliyor. Kilisenin hemen önünde 15 ve 16. yüzyıllarda yapılmış heykeller var. Ayrıca bir hediyelik eşya satış yeri bulunuyor.
Girmek istedi kocacığım.
Burası manastır. Buradaki ilk dini yapı 15 ve 16. yüzyıllarda inşa edilmiş. Günümüzde görülen yapı ise 1784 ile 1857 yılları arasında Carlos Amarante tarafından yapılmıştır. Afişin üstündeki yazının anlamı, üzerine zeytinyağı ve şarap dökerek yaralarını sardı. Evet, Portekizce yazının anlamı. Evet, burası da manastırın iç bölümü. Hemen karşıdaki ana sahnede, sunakta İsa'nın çarmıha gerilişi tasvir edilmiş. Aşağıda Braga şehri. Evet, manastırın dıştan görüntüsü.
Burası Braga şehrine 15 dakikalık bir uzaklıkta. Evet, şimdi merdivenlere yöneliyorum. Buranın en meşhur yeri merdivenler. Merdivenler 116 metre uzunluğunda, 573 basamak var. Zikzak şeklinde yapılmış. Buraya hac için ziyaret edenler bu merdivenleri aşağıdan yukarıya doğru tırmanıyorlar. Böylece maddi dünyanın duyuları ile ruhun erdemlerini karşılaştıran bir program uygulanıyormuş. Tepenin en üst kısmında biraz önce gezdiğimiz manastır ise Tanrı'nın tapınağı olarak kabul ediliyor. Merdiven boyunca birkaç çeşmenin varlığı müminlerin arınma fikrini verir. Bunlar görme, koku, işitme, dokunma, tat alma gibi duyuları temsil eden farklı su kaynakları ve çeşmelerdir. Ayrıca yine merdivenlerin üstünde İsa'nın çarmıha gerilip yukarı çıkarken kullandığı yol üzerinde 16 tane istasyon var. Bu istasyonlar İsa'nın yukarı çıkarken durduğu yerler ve buralarda bir şeyler oluyor. Meryem'e annesine rastlıyor, iki ayrı yerde düşüyor, sonra kadınlara rastlıyor. Kadınları teskin ediyor, biri geliyor onun tepeye çıkmasına yardımcı oluyor. Tüm bu olayların yaşandığı 16 istasyon burada, bu istasyonlar temsil edilmiş.
Kudüs'te asmışlar değil mi? Aynı böyle bir.
Bakın o 16 istasyondan bir tanesi hemen solda. Burada da sağda iki istasyon var. Ve burada 5 duyu çeşmesi başlıyor.
Bakın.
Bakın su burundan çıkıyor. Yani koku alma duyusu.
Kulaktan çıkan su. Duyma. Gözden çıkıyor görme.
Yine solda bir istasyon.
Ve merdivenlerin en alttan güzel bir görüntüsü. Zikzak şeklinde yapılmış merdivenler. Evet, merdivenlerin en güzel görüntülerinden biri daha. En başta da belirttiğim gibi turistler yukarıdan aşağı geliyorlar ama hacı olmak üzere burayı ziyaret eden Hristiyanlar ise bu 573 basamaklı merdiveni en alttan yukarı doğru yürüyerek çıkıyorlar. Çıkmak gerçekten oldukça güç. Çünkü merdivenler çok dik. Burası da merdivenlerin son bölümü.